Bitcoin fiyatı, dolar karşısında elli yedi bin beş yüz doların üzerine çıkmaya çalıştı. Fiyat şu anda düşüşünü sürdürüyor ve elli iki bin dolara doğru daha fazla olumsuzluk riski altında bulunuyor. Teknik analize göre, Bitcoin, elli yedi bin dolar ve elli yedi bin beş yüz dolar seviyelerinin üzerinde zorlu bir görevle karşı karşıya. Fiyat şu anda elli yedi bin dolar seviyesinin ve yüz saatlik basit hareketli ortalamanın oldukça altında işlem görüyor. Saatlik dolar grafiğinde elli altı bin dolara yakın direnç gösteren önemli bir düşüş kanalı var. Yakın vadede elli üç bin dolar ve elli iki bin dolara düşmeye devam edecek gibi görünüyor. Bitcoin elli dört bin dolar seviyesinin üzerinde sabit kalırsa, yukarı yönlü bir kırılma girişiminde bulunabilir. İlk kilit direnç, elli altı bin dolarlık kanal trend çizgisine yakın. Kanal direncinin üzerinde ters bir kırılma, elli yedi bin beş yüz dolar direncine doğru bir hareket için kapıları açabilir. Boğalar için bir sonraki büyük engel elli sekiz bin dolar veya yüz saatlik basit hareketli ortalama olabilir. Sizler de son günlerde yaşanan düşüş ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.